Arkadaşlar selam. Bugün Fallout 4 ile karşınızdayım. Şimdi bugüne kadar Fallout 4 ile ilgili neler yaptım? Şu anda nasıl bir karakter oynuyorum? Ne yapmaktayım? Kısaca bunu belki özetleyebilirim. Çünkü çok farklı oynuyorum bence Fallout 4'ü. Yani şu anda henüz hikaye kısmına odaklanmış değilim kendi bulunduğum seviyede ve yerde. Şöyle söyleyeyim, settings'lere bakalım. Gameplay ayarlarımız neymiş? Difficulty hard arkadaşlar. Save on wait, save on rest, save on travel hepsi açık. Controller'lar açık, vibration açık. Amaç odaklı bir yapıdan bahsedeceğim size. Sanıyorum bir tane mod yüklü. Ah, burayı açmasaydım keşke. Modlar nedir biliyorsunuz. Evet, iyi ki açtım ama bir yandan. Oyunu belli seviyede eksik veya tamamlamak istediğiniz ya da geliştirmek istediğiniz yönlerini customize, terzi sökümü yapan bir takım programcıklar bunlar. Settlement Attack System yüklü bende. Bir de Improved Map with Visible Roads, yani görülebilir yollarla, daha görülebilir yollarla bir harita kullanıyorum ve Settlement Attack System kullanıyorum. Bunu kullanmamın sebebi şu: daha sık atağa uğraması ve settlement'ların amacını yaşayabilmek için. Yani bana göre settlement'ı, yani bir kasaba bulabiliyorsunuz Fallout 4'te. O bulduğunuz kasabayı, spoiler bu arada, hazır olun. Bulduğunuz kasabayı kendiniz geliştirebiliyorsunuz. Nasıl geliştiriyorsunuz? İşte orası önce size ait oluyor. Ondan sonra pek çok şey inşa edebiliyorsunuz. Oraya Fallout 4'ün konusu olan bu apokaliptik, yani büyük bombadan sonraki hayatta kalan insanları buraya toparlayabiliyorsunuz. Şimdi sadece bu kadar söyleyeyim. Şimdi bunlar olmadığı zaman bana göre, yani daha doğrusu şöyle, bu settlement'lara, kasabalara atak yapılmadığı zaman bana göre hiçbir değeri yok o settlement'ın. Yani settlement olmuş, olmamış, orada yaptığım şeyler benim için çok bir şey ifade etmediği için ben bunu yükledim. Siz böyle bir yükleme yapmak zorunda değilsiniz ama ben burada keyif gördüm epey. Ve oyunun eksik bir özelliği olduğunu fark ettiğim için bu modu kullanıyorum. Size de öneririm. Çeşitli ayarlar bulunuyor bu modun üzerinde.
Bunu kullanabilirsiniz. Şimdi settlement'lar tabii Fallout'taki tek şey değil, tek özellik değil. Bu sebeple aslında Fallout 4'ün en önemli özelliklerinden bahsetmek lazım. Yani bu oyunu nasıl deneyimleme yolundaki bir takım mekanik ve kurallara aslında değiniyor olacağım. Olmak isteyeceğim. O yüzden şimdilik bunları söylemiş olayım. Yani bu oyunda hard oynuyorum ve bu iki modu kullanıyorum. Başka ne yapıyorum derseniz pek şey yapmıyorum. Burası benim mi? Yok, değil tabii ki. Gideyim mi? Gitmeyeyim. Hatta şeye bir Sanctuary'e mi ışınlansam acaba? Evet, Sanctuary'e bir ışınlanayım. Ne yapmıyorum? Ha, hikayeyi takip etmiyorum. Hikayeyi takip etmediğim için kendime göre başka amaçlarım var. Hikayeyi takip edeceğim bir nokta var benim. Çünkü daha önce oyunu bitirdim. Bunun için belli bir yeri bekliyorum. Hard oyunda belli bir güç seviyesine gelmeyi bekliyorum. Çok fazla zaman ayıramadığım için sadece istediğim, planladığım bazı şeyleri yapabildim. Ama burası Sanctuary. Oyuna başlanan yer. Biraz bilenler bilecektir. Bu bina ana bina olarak kullanıyorum. Burada Preston Garvey var. Çok anlatmayayım kim olduğunu.
Something I
Evet, bu silahı ona ben verdim.
guess you are one of the last of them.
Güzel bir muhabbetimiz var.
That I never really cared about was.
Rahatlıkla talimatlarımı uyguluyor diyeyim. Zaten bilen biliyordur. Ne demek istediğimi anlarsınız. Burada böyle bir evi renove ettim diyelim. Mimarisi ve görüntüsü çok iyi olmayabilir ama işlevsel. Ne açıdan işlevsel? İşte benim bütün buradaki settlerlarımı ya da bu yerleşkedeki kişileri, Sturgis var oyun başında katılan takıma, o hala burada.
You can rebuild just about anything. Guns, computers, TVs. Just gotta have the right tools.
Onları barındıran bir ev burası. Bakalım biz kimiz, neye benziyoruz? Ona bakmaya çalışalım. Tabii benim tuşları hatırlamam lazım. Evet. Bundan nasıl çıkacağız? Evet, böyle çıktık.
Evet, kamerayı, evet ve what kamerayı değiştiremedim. Şurada benim kendime yaptığım bir ev var. Burada bir şeyler olmuş.
I've never lost anyone before. This failure is new to me.
Burada kendime yaptığım bir ev var. Sonra bunu gösteririm size.
All systems are a go, sir.
Yani bu oyunun belli bir seviyeye gelmiş bütün DLC'ler içinde olan bir versiyonu. Yani bana soru sorarsanız ve bu videodan sonra hangi yöne gitmek istediğimiz, yani gameplay mi yapalım, rehber mi yapalım, ben kafama göre oynayayım, böyle anlatayım mı, kaldığım yerden hiç başka bir şey düşünmeden, bu konularda bana fikir verebilirsiniz.
Astounding how much we still have to discover out here.
Hatta tercih ederim. Starlight Drive'ine gidelim. Ona göre bakarız. Tabii Fallout'un dizisi geldi. Fallout 4 odaklı olduğunu biliyorum. Hiçbir şey bilmiyorum onun dışında. O yüzden ben de kendimce keyif yaşayacağım. Evet, burada bir olaylar oluyor. Buradaki haritadan göremeyiz ama şuradan kırmızı renkli bir şeyler varsa görebiliriz.
What just happened?
Evet, burada bir düşman var. Evet, burada benim arkadaşlar yardımcı oluyorlar. Bu bir düşman mı emin olamadım. Kırmızı gözüküyor. Düşmanlaşmış olan şeyler her zaman düşman olmuyor arkadaşlar. O yüzden dikkatli olmak lazım. Bu çok varlar. Evet, bunu halledebilirim sanıyorum. Rust Devil. Nasıl bir arkadaşsın sen yine? Evet, silahımı değiştirebiliyor muyum? Çok da iyi durumda değilim çünkü. Arkamı hele hiç görmüyorum. Maalesef burada kurşunlarımız gidecek. Evet, bu adamı hallettim. Bende başka ne varmış hiç hatırlamıyorum arkadaşlar. Hatırlayacağız beraber. Evet. Sniper buldum bir tane. Burada bakayım. Burada birileri var mı? Evet. Var ve araba patlayacak. Aman tanrım. Burada bir tane daha Rust Devil var. Watts'tan ha gördüm. Ama şey yapamıyorum. Tamam. Buradan hallederiz. Evet. Çıktı bir yere. Böyle bakalım. Nerede bu arkadaş? Öldü mü? Ölmek üzere. O da öldü.
O da öldü. Evet, bizim arkadaşlar bayağı iyi savunma yaptılar. Herhalde biraz ne demek istediğimi belki de burada anladınız. Yani gördüğünüz gibi bu kasabamıza bir saldırı oldu. Biz de onu mis gibi koruduk. Koruduktan sonra